dört yüz yirmi bir milyar dolar ile dünyanın açık ara en zengin insanı olan Tesla, SpaceX ve X gibi devlerin sahibi olan elli üç yaşındaki Elon Musk'ın İngiliz devi Liverpool'u satın alacağı iddia edildi. Viking Sport'ta yer alan habere göre Elon Musk'ın altı milyar sterlin karşılığında Liverpool'u satın almak için girişimde bulunduğu belirtildi. Konuyla ilgili Elon Musk'ın babası Errol Musk bir açıklama yaptı. Oğlumun Liverpool'u satın alıp almayacağı konusu hakkında yorum yapamam. Çünkü fiyatı yükselteceklerdir. Evet, bunu dile getirdi ama bu satın alacağı anlamına gelmiyor. Liverpool'u satın almak Elon Musk'ın hedefleri arasında yer alıyor. Bunu istiyor. Ben de isterim. Büyük annesi Liverpool'da doğdu. Bizim de orada akrabalarımız var ve Beatles'ın pek çoğunu tanıma şansımız oldu. Çünkü ailemin bir kısmıyla birlikte büyüdüler. Yani Liverpool ile bir bağımız var ifadelerini kullandı. Son lig maçında Manchester United ile iki iki berabere kalan Liverpool kırk altı puanla zirvede yer alıyor. Kırmızılar yarın akşam Lig Kupası'nda saat yirmi üçte Tottenham ile deplasmanda karşı karşıya gelecek.